Sektörü canla başla sevdirmeye çalıştığım detaylardan oluşan ve bir tutamda akıllardaki merakı giderecek olan bilgi dolu bir içerikle daha karşınızdayım. Hala merak ederim, uçaklarda bulunan tekerlerin sayısı neye göre belirleniyor? Bazılarında iki dingil, bazılarında neden üçlü set var? Neyse ki bu tarz sorular için havacılıkla ilgili oldukça kaliteli içerik üreten kanallar mevcut. Peki ya ağır vasıtalardaki dingillerde bulunan tekerlerin neden havada olduğu sorusunun cevabına nasıl ulaşacağız? Tabii ki iz bırakanlar sayesinde. Dostlar selamlar. Aks konfigürasyonunun ana bileşeni olan tekerler ve dingillerin çeşitliliği hakkında sizlere detaylı bilgiler sunduğum genel kapsamlı bir içerik hazırlamıştım hatırlarsanız. Şimdi var olan bu konuyu bir kıl daha teknik terimler üzerinden derinleştireceğim. Bu içerikte sizlere yollarda belki dikkatinizi çekmiştir bazı ağır vasıtaların tekerlerinin havada oluşu. İşte bu durumun nedenini sonuçlarıyla birlikte size detaylıca anlatacağım. Dingil kaldırma nedenleri. Dönüş çapı. Özellikle kamyon, kamyonet veya kırkayak kamyon gibi kelimelerin sektördeki karşılığını bilmeyen acemi firma asistanlarının nakliyecilerden adres gözetmeksizin istediği bana bir kamyon lazım cümlesinin karşılığı maalesef uzun araçları inanılmaz dar sokaklara sokmaktadır. İşte bu kısıtlı alanlarda kaldırılan dingillerle azalan dönüş çapı son derece önem taşımaktadır. Ayrıca fabrika içi yüklemelerde aracın yere basan 40 ton civarı ağır kütlesinin lastiklere, kasasına, yükün gerginliğiyle yaptığı manevralarda yine bu azaltılan dönüş çapı araca verilen zararı minimuma indirmektedir. Aracın boş olduğu durumlarda da en basitinden bir aksın, yani bir dingilin kaldırılmasıyla aracın şase düzenini adeta yeni baştan oluşturan bu sistem 10 teker veya 40 ayak bir kamyonun olmazsa olmaz özellikleri arasındadır. 1+3 sıralamasıyla 8x2 aks konfigürasyonundaki bir kamyonu 4x2 düzenine kadar değiştirebilmektedir. Çekicilerde de yine dorsedeki piç dingilin havada olması veya en arka akstaki tekerlerin havada olması dönüş çapının azaltmasının yanı sıra tüm tasarruflara katkı sağlamaktadır. Yakıt tasarrufu. Yuvarlanma direnci nedeniyle boş bir araçtaki yerde kalmış dingiller rüzgar direnci başta olmak üzere sürtünme katsayısından ve aerodinamiden yola çıkan birçok nedenden dolayı ekstra yakıt tüketimine neden olmaktadır. Hafif yük nedeniyle veya o an ihtiyaç duyulmayan dingiller havaya kaldırıldığında çevreye verilen zarar başta olmak üzere işletme maliyetinin birinci maddesi olan yakıt tüketimini en aza indirmektedir. Ağırlık dengesi. Avrupa'daki bugi denilen akslar, yani bizdeki 6x2, 6x4'lerin en arkadaki ilave dingilleri buzlu, karlı veya olumsuz koşullarda aracın yere baskı yapması için kaldırılarak, yani çeker dingillerin yere daha fazla baskı uygulamasını sağlayacak şekilde aracın çekiş gücünü arttırır. Özellikle kaygan zeminin hüküm sürdüğü yağmurlu veya karlı havalarda arkadan dingilli, yani S tipi kırk ayakların yollarda kolay kolay kalmaması nedeni de budur. Ayrıca yüklü bir şekilde şaseye zarar vermemesi adına kademeli kaldırılan havalı dingil kaldırma kumandaları veya Scania'larda bulunan elektrik seviye kontrolü dingil kaldırma kumandaları oldukça sevilen detaylar arasındadır.
Havalı yani körüklü süspansiyon tipinde de dingil kaldırma sistemleri oldukça kolay bir şekilde gerçekleşerek dingiller arası ağırlık transferlerinde önemli rol oynamaktadır. Şoförlere bizden bonus olsun, janjanlı ismiyle yol kenarı denetim istasyonu olan kantar girişlerinde çekicilerin çeker aksı üzerinde küçük bir körük indirme kaldırma operasyonundaki milimetrelik minik oynamalar sizlerin kantardan rahatça geçmesine olanak tanır. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Lastik tasarrufu. Bakım maliyetlerini baz alacağımız bu maddeyi kolaylıkla anlamanız için hep birlikte 5 saniyelik bir araştırma yapalım. Bu maddeyi Google üzerinden standart bir 315 80'e 22,5 Michelin marka bir lastiğin fiyat bilgisini öğrenerek değerlendirmenizi istiyorum. Çünkü bu lastikten bir ağır vasıtada örneğin kamyonda minimum 6, çekicide ise ortalama 12 adet civarı bulunmakta. İşte bu lastiklerin işletme maliyeti açısından yani kolayca aşınmasını engellemek oldukça önemli. Ve yine burada da yukarıda belirttiğim maddelerdeki gibi tekerler lastiği kullanmanın gereksiz olduğu durumlarda yukarıya kaldırılarak yani yolla bağlantısı kesilerek lastik ömrü %100 uzatılmaktadır. Köprü ücretleri. Köprü ve otoyol ücretleri araç sınıfına göre belirlenmektedir. Araç lastikleri de bu sınıflar üzerinde etkili olduğu için ücretlendirme tarifesine son derece önem arz etmektedir. Örneğin 8x2 aks düzeninde yani 4 aksın yere bastığı bir kamyon boşken bir aksı kaldırıldığında 6x2 statüsüne geçmektedir. Bu da bir sınıf düşük ücret ödemeye tekabül eder. Bu maddenin özelinde de şirketinde sadece bir adet kamyonu bulunan firma sahibinin veya araç sahibinin bir köprüden giriş çıkış ücretini siz düşünün. Peki bu lastiklerin yerde olmasının hiç mi yararı yok? Elbette var. Bir 3 madde halinde de bu konuya değinip kapanışa geçelim. Konfor. Sadece C tipi yani önden dingili araçlarda geçerli olan bir maddedeyiz. Sıvı yüklerdeki dalgalanmanın aracı savurmasının önüne geçmesi amacıyla üretilmiş C tipi kamyonlar bazen bu amaç haricinde kuru yük ve benzeri taşımalarda da kullanılmaktadır. Bu kamyonlara sonradan eklenen ön dingiller için yapılmış kaldırma tertibatı kamyonun kabininin silkelenmesi yani sürücüsünü sarsma özelliğinin önüne geçmektedir. Bir de tam tersi bu dingil haricinde sadece arka dingilin kaldırılması da şoförü inanılmaz derecede konforsuz bir yolculuğa sevk etmektedir. Çünkü havaya kaldırılmış en arka dingil aracın dolu veya boş ağırlık dengesini arka kısma taşıyarak kabini havaya kaldırmaktadır. Ayrıca havale yüklerde yani aracı bir gemi edasıyla sağa veya sola yatması gibi durumlarda gerçekleşen kasa tabanı, araç şasisi, aracın makası gibi teknik elemanlarına gelecek zararları da en aza indirmek için lastiklerin yere basması son derece önem arz etmektedir. Daha iyi frenleme gücü. Dingillerin her bir lastik grubunda yani her bir tekerinde fren sistemi bulunduğu için yere ne kadar aks veya lastik basarsa frenleme performansınız da o kadar artacaktır. Ayrıca ağır tonajlı koşullarda yine yokuş aşağı inişlerde dingilin yerde olması sizlere ekstra fren gücü sağlayacaktır. Teknik rahatlık. Tandem araçlar son dönemde ülkemizde görülen zor şartlar için özel olarak üretilmiş araçlar veya daha net örneğiyle yeni 6x2 F-Line serisi Ford veya ülkemizde özel bir et firması tarafından getirtilmiş 8x2/6 düzenindeki S500 kırkayak benzeri araçlar yüklü bir şekilde aracın kolayca manevra yapmasını sağlayarak Yerde olan bu dingilleri sayesinde aracın direksiyonunun tam tersi yönüne hareket ederek araca kolay bir şekilde manevra yapması için özellik kazandırıyor. Ayrıca bu kaldırılabilir dingillerde bulunan tekerlerin herhangi birinin patlaması durumunda lastikler kolayca havaya kaldırılarak araç kısa bir süreli de olsa seferine devam edebiliyor. Kapanış. Bireysel nakliyeciler başta olmak üzere anlatılan tüm nedenler küresel, kitlesel fark etmeksizin herkesi etkilemektedir. Çünkü daha az zarar verdiğimiz, daha yeşil ve sürdürülebilir bir çevre ve tasarruf çerçevesinde yapılan ekonomi bir damla gibi görünse de karayolundaki her bir araç üzerindeki tekerleri düşündüğümüzde koskoca bir dağ haline gelecektir. Dostlar, sizlere detayına indiğim bir teknik konudan bahsettim. Yolda seyir halindeyken tekerlerini havada gördüğünüz bir ağır vasıtayla ilgili bir farkındalık oluşturabildiysem ne mutlu bana. Bölüm kahramanları olan Milton TFSI, Umut Kısa, Onur Diker, Tarık Eren dostlarıma ve son kanal üyemiz Aybars Kesebir'e sonsuz teşekkürler. Abone olmayanlar için abone ol ve bildirim zilini aç hatırlatmasını da yaparak bir sonraki içeriğe kadar kendinize iyi bakın, dostça kalın.